Değerli dostlar, basın emekçileri, Dersim'in güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Bir selamlamayla başlayayım çünkü dün selam verdiğim halde, merhaba dediğim halde, günaydın dediğim halde bazı kişiler tarafında selam bile vermedi demelerin çok doğru değil. Değerli dostlar, aslında uzun süreden beri meclislerimizin tüm halkımıza açık olduğunu, yüzlerce insanın, onlarca insanın bu meclis toplantılarına katıldıkları, zaman zaman tartışmaların sürmesine rağmen ama kültürümüze yakışan, bu Dersim anlayışına, yaşam biçimine yakışan şekliyle aslında geçiyordu. Bu bazı güçleri rahatsız etti. Bazı güçler diyorum özellikle. Çünkü Dersim halkı hiçbir şekilde, hiçbir zaman birbirinin karşıtı olma gibi bir çaba içerisine hiç girmedi, girmezdi. Biz biliyoruz çünkü bu Dersim halkı geçmişiyle bugün, bugünle yarını hakikaten bu ülkenin birçok ili ve toplumuna önderlik yapmış, örnek olmuş bir halk. Bu süreç içerisinde 5-10 tane insanın halkın bu demokratik mücadelesini, hak arama mücadelesinin den faydalanarak esasen bir provokatif çalışmayı planlamıştır. Bakın değerli dostlar, uzun süreden beridir, yani uzun süre dediğim en az 12-13 yıldan beridir bir proje tartışması sürüyor. Dersim Katı Atık Bertaraf Tesisi diye. Bu katı atık 2009'dan başlayarak 2011'de resmileşmiş, 2014'te de tam bütün başvuruları yapılmış, Çevre Bakanlığı ve Avrupa Birliği delegasyonun araştırmaları, çalışmaları sonrasında da kabul görmüş bir projeden bahsediyoruz. Bu proje bu toplumun ya da sadece bizim değil, bütün ülkelerin şehirlerine ihtiyacı olan bir proje. Bu projeyi doğru buluyoruz. Bizim ya da bizden önce yapılmış diye bir şikayet etmiyoruz. Bu proje doğru. Emek veren bütün arkadaşlarımıza, benden önceki belediye başkanlarına, belediye meclis üyelerine, odalara ve bütün çevreci arkadaşlarımıza, o dönem dönemin muhtarlarına çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu proje bu halkın, bu ilin bir ihtiyacı olduğunu farkında ve bundan dolayı yapıldığını hepimiz biliyoruz.
Bundan kaynaklı da bu projenin bütün o günden bugüne 11 yıl boyunca, 12 yıl boyunca araştırmaları yapılmış. Bütün kurumlarda jeolojik, çevresel bütün araştırmaları yapılmış. En uygun görüldüğü bir alana kurulmuş. Evet, 4-5 tane alandan yapılan araştırmalar sonrasında oraya başvurulmuş. Ancak bölgeyle ilgili bizim de araştırmalarımız söz konusu. Yapmış olduğumuz araştırmalarda o dönem o bölgedeki muhtarlar, köylüler o bölgeyi kendileri tarifliyor. Buraya dair yer göstermesine kadar kendileri tarifliyor. Destek de veriyor. Ama bugüne geldiğinde dediğim gibi 5-10 tane Dersim'de yaşayan ama gelecekle ilgili politik beklentisi olan insanların halkın bu demokratik talebini kullanarak toplumlar arasında belediyeye karşı, insanlara karşı bir karşıtlık yaratma çabasıdır. Bu çaba boşa düşecektir. Dersim halkının bu meseleleri iyi bildiğini biliyoruz biz. Değerli dostlar, bakın orayla ilgili yapılan bütün çalışmalarda halk toplantıları yapılmış, muhtarlık toplantıları yapılmış, demokratik kitle örgütleri ve siyasi partiler toplantıları yapılmış ve bu toplantılara resmi ve o süreçte bir itiraz edilmemiş. Bir itiraz söz konusu değil. Keşke o süreçte bunun farkındalığıyla hareket edip 5-6 yer değil de onlarca yer itiraz ederek onlarca yere da bakılmış olsaydı belki de bu soru işaretlerin birçoğu insanların kafasında da kalkmış olacaktı. Ama o süreçte tam tersine destekler verilmiş. Bakın o süreçte Dersim halkının iradeleri kim? Nazimiye, Pülümür, Ovacık Belediyesi, CHP belediyeleri, Mazgirt Belediyesi, SMF Belediyesi, Akpazar ve Dersim Merkez Belediyesi, HDP bileşenlerin belediyesi, yani HDP belediyeleri. Şunu demeye çalışıyorum aslında bunu söylerken. Dersim halkının %80-85 iradesi aslında bu projenin bir parçası. Bakın Emeğin, HDP'nin, SP'nin, Partizan'ın ittifak bileşeni Dersim merkezdi. Ben de bu şehirde yaşıyorum. Bu şehirde hepimiz biliyoruz. SMF Mazgirt Belediyesi de bu DERKAB'ın bir üyesi ve bu projeyi destekleyen. CHP belediyeleri bu projeyi destekleyen belediyeler. Şimdi ne oldu? Hala 5 tane CHP belediyesi bunu destek veriyor. Bugün DERKAB WhatsApp grubunda bize atılan mesajlar var. Nazmiye Belediyemiz, Hozat Belediyemiz ve bunu beğenen Pertek Belediyemiz bu projenin arkasında olduğunu, yine Pülümür Belediye Başkanı ile yapmış olduğumuz görüşmede bu projenin değerli olduğunu ve desteklediğini ama il başkanı ve belediye meclis üyesinin tam tersi farklı bir şeyi burada tartışmaya açmasını doğru bulmuyoruz. Yine AKP Mazgirt Belediye Başkanı'nın sosyal medyada yazmış olduğu yazılara bakıyoruz. Bu projenin doğru olduğunu söylüyor. Belediye meclis üyesi belediye meclis toplantısına katılmıyor ama o bölge AKP il başkanıyla görüşen 8-10 tane o bölgeli insanlara AKP il başkanının söylediği şeylere bir bakmanızı istiyoruz. Sosyal medyada bu halkın kültürünü bilmeyen, bu halkın yaşam biçimini bilmeyen ve bütün yaşamı kendi ideolojisine göre ayarlamaya çalışan bu anlayış burada kendi yönetiminde olan insanları da insanların bu demokratik mücadelesini, demokratik tepkisini bir linç şeyine çevirmeye çalışıp burada halkı karşı karşıya getirme anlayışını kınıyoruz, doğru bulmuyoruz. Bakın, il başkanının görevi burada halkı bölmek olmamalı. İl başkanlarının görevi burada halkın barışını, bir arada yaşama, barışın ve yaşamını savunması lazım. Ama biz biliyoruz, 100 yıldır Dersim halkının neler çektiğini biz biliyoruz. Hala devam ediyorlar, hala devam ettiriyorlar. Onun içindir ki burada belediye meclisinin toplantısında, belediye meclisinden önce günlerde yapmış olduğumuz toplantıda değerli dostlar, bu yazılı önerge verildiğinde meclisimizin tamamının bu toplantıda sadece oylama yapılması gerektiğini, başka bir tartışmanın yapılmaması gerektiğini ve bunun üzerinde bir siyaset, politika gibi ve benzeri şeylerin olmaması gerektiğini, onun için Sayın Başkan, sizler sadece ve sadece verilen önergeyi oylamaya sunun dedi. Ondan kaynaklıydı Cuma günkü mecliste hiçbir görüşme, tartışma sürdürmememizin temeli önceden alınmış olan meclisin kendi kararı. Yani kim? Sonuçta önergeyi veren meclis üyelerimizin bu tartışmada herhangi bir şeye zarar gelmemesi ya da birbiriyle karşıtlık oluşmaması adına bu yöntemi izlediler ve ben meclisin o almış olduğu karar doğrultusunda hareket ediyorum. Değerli dostlar, süreç öyle bir şeye evrilmeye çevriliyor ki yok insanlar konuşturulmuyor, yok insanlara söz hakkı verilmiyor, yok köylülerle görüşmeler yapılmıyor. Onlarca kez değişik Günlerde toplantılar yaptık. İki kez burada yaptık. Basın emekçi arkadaşlarımız buralardaydı. İki kez burada bu salonun tamamıyla dolduğu iki ayrı sunum yapıldı. Hem köylülerimizin yapmış olduğu sunum hem bizim yapmış olduğumuz sunumlar oldu. Birlikte tartışmalar sürdürdük. Köylülerimizin yanlış bilgilendirildiğini biliyoruz. Köylülerimizin bu süreç içerisinde kendi köyüyle ilgili kaygı duymasını anlıyoruz. Ama bunu kullananlara sözümüz var. Siz buradaki halkı ayrıştıramazsınız, bölemezsiniz. Bu kültürün dışında bir başka kültürü dayatamazsınız. Bunun da aslında bütün toplum içerisindeki o duyarlılık, o duygusallığın göstergesi olduğunu söyleyebilirim. Bakın, sokağa çıktığınızda Dersimlilerin tepkisi şu: mücadele hak arama değil, bunlar aranmalı, mücadele edilmeli ama kültürümüzde linç girişiminin olmadığını, buradaki insanlar kadın, erkek, yaşlı demeden personel, çalışan emekçi arkadaşlarımıza özellikle 5, 9, 10 kişilik bir grubun hepsinin tek tek kameralarla tespiti söz konusu. Bütün bu çalışmaları, bütün bu hak aramayı sabote edip insanları zan altında bırakma çabası, emin olun, bu halk boşa çıkaracak. O köylüler bunu farkında ve kendi içerisinde kendi hak aramalarına darbe vurulduğunun farkında ve buna engel olacaklar. Ben bundan hiç şüphem yok. Süreç içerisinde insanları gaza getirmek, sinirlendirmek, insanların bakın sizin köylerinizde büyük büyük bir projenin olduğunu, duman, koku ve benzeri şeylerle sizin o köylerde boşaltıldığını, bütün diğer illerde çöplerin buraya taşındığını dair yanlış bilgilendirmelerle köylüleri gerçekten kafasını bulandırıyorlar. Erzincan'da zaten katı atık birliği var. Elazığ'da var. Bingöl'de var. Buralarda niye buraya getirilsin? Katı atık vahşi depolamadan daha iyi. Evet. Yaptığımız bütün çalışmalarda mutlak bir alana zarar veriliyor. Ondan biz de biliyoruz ve farkındayız.
O bölgede köylülerimiz bütün bu kaygılarını ortada kaldırmak adına köylülerle yapmış olduğumuz görüşmelerde istedikleri bütün her şeyi harfiyen yerine getirdik. Bir, köylüler hukuka gideceğiz. Hukuk sonrasında eğer kazanırsak bundan vazgeçecek misiniz dedik. Evet dedik. Biz de soruyu sorduk. Ve bugün biz hala sözümüzdeyiz. İki, bağımsız bilir kişiler getirilsin dendi. Ankara'da üniversitelerde ehliyeti olan bu konuda ehliyeti olan, çünkü bu ehliyeti olmasını özellikle söylüyorum. Çünkü yarın kamuyu yanlış bilgilendirme durumu söz konusu olduğunda köylülerin hakkı olsun. Kamuyu yanlış bilgilendiriyor diye hukuka hakkı olsun diye özellikle ehliyeti olanları getirdik buralara. Ve 122 sayfalık raporda hiçbir şekilde projenin o bölgede sızıntıdan tutun birçok şeyin yapmayacağına dair raporlar söz konusu. Ve bilirkişi raporuna yine uymadılar. Biz biliyoruz aslında köylüler, oradaki halkımız bunu anlıyor. Bunu kendi emelleri için uğraş veren, dediğim gibi 9-10 kişinin öncülük yaptığı bir anlayışa çevirip kendilerini özellikle öne çıkarma politikasının olduğunu biz biliyoruz. Hukuk çevrelerinde, eğitim çevrelerinde ve benzeri ticaret yapan çevrelerdeki insanların bu tarzı doğru değil. Bakın, bilirkişi raporu da o sonucu da uymadılar. 55 bin ağaç dediler. Biz Elazığ Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı orman mühendislerine başvuru yaptık. Yaptığımız başvuruda bölgede ne kadar ağaç olduğunu ve ne kadar ağacın inşaat alanında kesildiğini tespiti için bir başvuru yaptık. Neden bunları yapıyoruz? Çünkü oradaki projede kesilen her ağaç orman mühendisleri, Orman Bölge Müdürlüğü tarafında tek tek fiyatını belirleyip para alacak o projeden. Onun için bir tane ağacı kaçırma ihtimali yok. Ve 6711 sayı diye bize bildirdi. Yanlış ise kamuyu yanlış bilgilendiriyor diye o mühendisler ya da bölge müdürleri hakkında o zaman hukuka başvursunlar. Biz bu dönemde özellikle o sayımı belediyenin ya da buradaki insanlar tarafından yapılmasını doğru bulmadığımızı, çünkü biz tarafız.
Çünkü biz Dersim halkının tarafıyız. Çünkü biz Dersim halkının yaşadığı doğasının tarafıyız. Eğer bizim de gözümüzde kaçırdığımız yanlış bir şey var ise tespit edilsin, o yanlıştan dönülsün ya da o eksiği düzeltilsin diye yapıyoruz bunların hepsini. Şimdi o zaman o arkadaşlara sesleniyorum. 55 bin ağaç diyen, gerçekten bunu kendi dilinde eden bu insanlara sesleniyorum. Dersim'de yangınlar oldu. Dersim'de Karaoğlan bölgesinde 17-18 kilometre yollar yapıldı. Dersim'de Nazmiye'de Pülümür yolundan Nazmiye 11 kilometrelik alanda yeni yol yapılıyor. Bunlar bir ihtiyaç, yapılır, yapılması da gerekiyor. Hiç buna karşı olduğumdan değil. Eğer gerçekten bu arkadaşlar bu ağaç meselesi üzerinde bir siyaset yürütüyorlarsa bu 9-10 kilometrelik yerde 70 metre, 50, 40 ile 70 metre arasındaki genişlikte kesilen ağaçlara dair bir sözün yok mu? Peki kendileri bu coğrafyada yaşıyor. Yıllardan beridir buralardaki ormana dair sözleri yok mu? Biz biliyoruz aslında ne yapmak istediklerini. Ama Dersim halkı ve biz birlikte bu tür tartışmaları boşa çıkaracağız. Evet, köylüler bu meselelerde hukuki, toplumsal uzlaşı mücadelesini vermeli, hak arama mücadelesinden de ısrar etmelidir. Biz saygı duyuyoruz. Ama bu kendi içerisine girip gerçekten bu şekildeki bir yöntemi de mahkum etmesi lazım. Değerli dostlar, hep birlikte bakın, birçok dostumuz, birçok insan her iki tarafı dinlemeden, izlemeden, görmeden direkt yargılama yapmaya gidişi doğru değil. Gerek o köydeki insanlara karşı bir suçlama, gerekse bu projeye destek veren dostlarımıza bize karşı ki söylemlerini önemli buluyoruz. Çünkü bu tür suçlamalar karşılıklı dinlenmeden, karşılıklı açıklamalar görmeden suçlamalar doğru değil. Bakın bu şehirde şimdiye kadar 50 yıldır, 60 yıldır bu şehirde bir tek yatırım yok. 2006'da bir Atatürk Mahallesi'nde bir pis suyla ilgili bir arıtma, bir de bu proje. Bunun dışında bu coğrafyada belediye elinde herhangi bir projesi var mı? Şimdi Dersim eski Dersim değil.
Bilelim bilmeyelim. Artık elimizde olmayan şeyler var. Dünyanın her yerinde Dersim'e akın akın gelen insanlar var. 1 milyonun üzerinde nüfusu olan Dersim'in sadece %8'i 9'u burada yaşıyor. 1 milyona yakın insan şu anda Dersim'in dışında yaşıyor. Onlar topraklarına dönmeye başladı. Bu topraklara dönmeye başlayan dostlarımızın gerek emperyalist ve kapitalist sistemin endüstriyel beslenme alışkanlıkları ve yaratmış olduğu kültür, gerek bu bölgedeki üretim araçlarının artık yavaş yavaş sistemin elinde bitirilmesinden kaynaklı bütün alanlar kirletiliyor. Peki biz Dersim'e çöpe mi teslim edeceğiz? Diyorlar ki başka bir yerde yapın. Değerli dostlar, ya insan bir ev yaparken bile arsayı belirlemeden yapamıyor. Bu tür projeler yer tahsisinden sonra proje yapılıyor. Yer tahsisinde jeolojik çalışmalar yapıldıktan sonra projeler kabul görüyor. Taleplerinden biri Temmuz ayında Derkap Meclisi'nde yerlerin değiştirilmesiyle ilgili bir önergeydi. Hiç karşı çıkmadık. Tek bir karşıtlık bile yoktu. Hepsi onaylandı. Temmuz'da vermiş olduğumuz yer değişimle ilgili karar bize gönderilen, bunun olabilme ihtimali yok. Ancak ve ancak bu projenin iptali anlamına gelir. O zaman bu proje iptal edilir. Yeni bir projeye başvuru yapılır deniyor. Değerli dostlar, yeni bir projeye Avrupa Birliği ve Çevre Bakanlığı desteği yok. Eğitim çalışmaların dışında şu anda bir destek yok. Belediyenin de bu bütçede bir projeyi tek başına yapabilme durumu da söz konusu değil. 300 milyonun üzerinde bir projeyi belediye kendi öz gücüyle yapabilmez, yapabilemez. Emin olun gelecekte de yapamayacaktır. Anlamı şu, projeden vazgeçildiğinde 25 yıl, 30 yıl bir daha proje yapılmaması anlamına geliyor ve vahşi depolamayla bu topraklarda Pülümür çayına o zehirli şeylerin akması anlamına gelir. 1000 tane, 2000 tane, 3000 tane ağaç da kesilse bizim için gerçekten üzücü. Ama 35 yıllık süreç içerisinde geri dönüşümden kaynaklı 1 milyon ağaç kurtarılacak. Benim topraklarımda olursa olur, başkasının toprağında kesilirse kesilsin zihniyeti yok bizde. Biz enternasyonel ve evrensel düşünen bir şehiriz. Biz bu şehrin sosyalistleri, devrimcileri, yurtseverleri, aydınları bu meselelere böyle bakar, bilime, bilimsel bakar.
Eğer sizin gibi düşünmüş olsaydık, bugün Dersim sizlerin o anlayışını mahkum etmezdi. Ama o bölgedeki köylülere dair hiç sözüm yok. Gerçekten yok. Ben bunu çok içten söylüyorum. Onlar bizim dostlarımız, bize destek verenler. Yarın da biz gideceğiz onlara. Onlar kapılarını bize açtı. Bizi karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Bakın bunu bilin. Burada siyaset yapmak anlamında söylemiyorum. Bakın burada DDH'de arkadaşlar var. TKP'den, Emek Özgürlük Cephesi'nden, TKH'dan arkadaşlarımız var. Birlikte yol yürüdüğümüz yoldaşlarımız var. Ama ben şunu söyleyeyim. 55 yılda tecrübe ettiğim bir şeyi söyleyeyim. Ben o güzel yüzlü yoldaşların bize bıraktığı o kültürü devam ettirmek adına dik durmaya devam ediyorum. Devam edeceğime de söz veriyorum. Şunu bilmenizi istiyoruz değerli dostlar. Halka karşı çıkmayız. Halka boyun eğme eğeriz sadece biz, ama doğruyu da halkla paylaşırız. Onda da ısrar ederiz. Bu projeyle ilgili eksiklerini tespit, ispatlamaya doğru herhangi Çevre Mühendisleri Odası'ndan tutun, Jeoloji Mühendisleri Odası'ndan tutun, tüm o bağlı odaların herhangi olumsuz bir raporu yok. Sadece mahkemeyle bir bilirkişi raporuna gene mahkemenin itirazıyla böyle bir bilirkişi, böyle bir bilirkişi raporu olamaz deyip mahkum etti. Aynı kişiler tuttuğu raporun tam tersi bir rapor çıkıp verdiler. Ayıptır ya. Yani burada çıkıp kendi emelleriniz için buranın dışında da yaşayıp buradaki insanları birbirine karşı yaratmaya, yani böyle bir çalışma yapmanızın kime bir faydası var? Ayıptır. Ama biz biliyoruz. Bu şehri sevenlerin %95 olduğunu, %96 olduğunu biz biliyoruz. Herkes, hiç kimse kimseden fazla olmamak şartıyla bu şehrin, bu toprakları seviyor. Dağın, derenin, ormanın, bağın, bahçesini seviyor. Size inat. Halkın talepleri doğrultusunda hizmet etmeye devam edeceğiz. Size inat.
Buranın dışında durup Dersim'i birbirine vurdurmaya çalışan o burjuvazi siyasetlere inat bir arada duracağız. Birlikte mücadele edeceğiz ve Türkiye'nin bütün dostlarına, dostlarımıza, halkına, halklarına çağrımızdır. Burjuvazi, kapitalizm, emperyalizm dostumuz değil. Emeği üretenler, aydınlar, ilericiler, vicdanlılar, insani güzel şeyleri savunanlar dostlarımızdır. Türkiye'nin bütün köy, kent, şehir bölgelerinde hepimiz birlikte bu işi ve bu çalışmaları sürdürmeye düşünen bir siyasetin faaliyetçisiyim. Bundan kaynaklı da bu tür projeler, halk içinde tartışılarak gelinen bu tür projeler halkın çıkarına, kamunun çıkarına, yani bütün herkesin çıkarına olan bu projeleri desteklemeye devam edeceğiz. AKP İl Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamadan sonra kendisininle birlikte çalışanlara söylüyorum. Kayyum döneminde birlikte çalıştınız. O zaman o projeyi iptal edebilme ihtimaliniz vardı. O zaman iptal için bir çalışma yürütmediniz. Devrimcilerin, yurtseverlerin, sosyalistlerin, aydınların ittifaklarını bölmek adına, buradaki bu halkın gücünü yıkmak adına yaptığınız bu çalışma nafile. Hepinize teşekkür ediyorum.